Bugünkü araç B M W X altı. Araca anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma ve uzaktan çalıştırma uyguladık. Aracın uzaktan çalıştırmasını bu açıdan gösterelim. Araç şu an çalıştı. Yaptığımız anahtarla beraber araca yaklaştığınızda kapıları kendiliğinden açılacaktır. Ve sürüşe devam edebilirsiniz. Aracın eski anahtar sisteminde anahtarı yuvaya sokup start stop düğmesine basıp o şekilde çalıştırıyordunuz. Yeni yaptığımız sistemde anahtar cebinizdeyken, e, start stop düğmesine basıp aracı çalıştırabiliyorsunuz. Aracın uzaktan çalıştırmasını bir de bu açıdan göstereyim ben size. Bir kere açmaya basıyorsunuz. Daha sonra kilitleme butonuna basılı tutup sinyali aldıktan sonra araç uzaktan çalışacaktır. Müşterimiz güzel günlerde kullansın. Sizin de böyle bir ihtiyacınız olursa bize ulaşmanız yeterli. Herkese iyi akşamlar.